Bugün e, Gönen Kurtuluş Kurtuluş Mahallesi e, hemen en güzel yerinde, havadar bir bölgesinde sıfır bir üç artı bir evin tanıtımı için geldik. Asansörlü evimiz. Girdiğimiz zaman kapıdan hemen sağda I D görüntülü diyafon sistemi döşenmiş. Solumuzda büyük geniş bir salon bizi karşılıyor. Evet. Salonun geniş, ferah bir salon. Hemen salondan çıktığımız zaman solda mutfağımız. Mutfağımızın tezgahı da üst tezgahı konmamış. E onlar da konacak. Evet, hemen burada balkon kısmına geçiyoruz. Küçük bir kare balkonumuz var. Şöyle göstereyim. Yani bir masa rahatlıkla atıp koyabileceğimiz gibi. Etrafımız yemyeşil. Yani burada bakın kafelerin hemen olduğu yerde, yürüyüş yollarının olduğu yerde çok güzel bir konumda dairemiz. Evet, bir tane normal banyomuz ve tuvaletimiz. Şöyle girerek gösteriyorum. Duşakabinimiz. Evet, burada bir tane odamız var. Şöyle zemini de göstermek için telefonun yanılgısından uzak. Karanlık hiçbir odamız yok. Burada biraz daha geniş bir odamız var. Çift pencereli. Çıktığımız zaman burada yatak odasına geçiyoruz. Şöyle bir genişliği görün diye gösteriyorum. Yatak odamızın içinde bir ebeveyn banyomuz var.
Duşakabini her şey takılmış. Evde şu an yapılacak sadece mutfak tezgahı ve mutfak tezgahının alınları var. Kombisi takılmış vaziyette. Hazır bir konumda. Evet, bu dairemiz, bu üç artı bir dairemiz yeni sahibini arıyor. E, açıklamalar kısmında fiyatımızı görebilirsiniz. Özellikler için yine açıklamalar kısmındaki irtibat numaralarından bize ulaşabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınız için şimdiden teşekkürler. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. İyi günler.